Spor Toto Süper Lig'in 5. haftasında dün akşam saat 21:45'te başlayan maçta Ankaragücü Beşiktaş'la karşı karşıya geldi. Zorlu mücadele siyah beyazların 3-2'lik galibiyetiyle sona erdi. Heyecan dolu maçın ardından sahaya giren bir Ankaragücü taraftarı Beşiktaşlı futbolcular Salih Uçan ve Cenk Tosun'a uçan tekme attı. Müsabakanın ardından ortalık karıştı. Ankaragücü Spor Toto Süper Lig'in 5. haftasında Beşiktaş'ı konuk etti. Kritik müsabakanın ardından yaşanan olaylar maçın önüne geçti. Son düdük sonrası sahaya giren bir Ankaragücü taraftarı Beşiktaşlı futbolcuların sevindiği sırada Cenk Tosun ve Salih Uçan'a uçan tekme attı. Olayların ilk yaşanmaya başladığı Beşiktaş'ın attığı ilk gol sonrası Ankaragücü taraftarları sahaya yabancı maddeler atmaya başladı. Siyah beyazlı oyuncuların sevindiği bu anlarda sahaya gelen yabancı maddeler sonrası futbolcular Mete Kalkavan'a işaret etti. Beşiktaş'ın kazandığı penaltı sonrası Ankaragücü taraftarları hakem Mete Kalkavan'a tepki gösterdi. Başkent ekibinin taraftarları siyah beyazlı takımın yedek kulübesine yabancı maddeler attılar. Öte yandan Ankaragücü taraftarları penaltı kararının ardından Mete Kalkavan için küfürlü tezahüratlarda bulundu. Bu sırada Beşiktaş yedek kulübesine doğru Ankaragücü akreditasyonu bulunan bir kişi hamlede bulundu. Beşiktaşlı futbolcu Gedson Fernandes'in üstüne yürüyen bu kişiyi Beşiktaşlı diğer futbolcular uzaklaştırdılar. Beşiktaşlı Josef de Souza müsabakanın ardından sahaya atlayan taraftara karşı hamlede bulunduğu için Mete Kalkavan tarafından kırmızı kartla cezalandırıldı. Beşiktaş'ın Hollandalı yıldızı Wout Weghorst ise bu karar için maç sonunda ben sadece takım arkadaşlarımı korudum. Elbette koruyacağım. Sakat takım arkadaşlarım da onlara kalkan olmak zorundaydım. Josef maçtan sonra kırmızı kart gördü. Umarım ceza almaz çünkü o da arkadaşlarını koruyor dedi. Salih Uçan Josef de Souza'ya çıkan kırmızı karta tepki gösterdi. Tecrübeli orta saha açıklamasında Josef'e maçtan sonra kırmızı gösteriliyor. İnanılır gibi değil. Takım arkadaşını korumak için saldıran kişiyi itekliyor. Ne yapacaktı Josef? Alt takım arkadaşım buyurun dövün mü diyecekti ifadelerini kullandı. Çok sayıda futbol yorumcusu söz konusu taraftarın sahaya kesici bir aletle girmesi halinde yaşanabilecek muhtemel problemleri değinirken, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaşanan bu olayın ardından vereceği kararlar da şimdiden merak konusu oldu. Öte yandan Beşiktaş'ın yaşananların ardından söz konusu taraftara ilişkin hukuksal adımlar atması bekleniyor. Ligde bir beraberlik ve 3 mağlubiyet yaşayan Sarı Lacivertli Ankaragücü, yeni teknik direktör Ömer Erdoğan yönetimine çıktığı ilk maçtan da puansız ayrıldı. 12 maçtır 3 puan hasret kalan ve 1 puanla ligin son sırasında yer alan Ankara temsilcisi 2020-2021 sezonunda Süper Lig'de çıktığı son 8 maçından da galibiyetle ayrılamamıştı. Bu sezonda 4 maçtır kazanamayan başkent ekibi Süper Lig'de galibiyet hasretini Beşiktaş karşısında dindiremedi. Ankaragücü'nü 3-2 mağlup etmeyi başaran ve 13 puana ulaşan Beşiktaş ise liderlik koltuğunu Konyaspor'dan devraldı. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşçakalın.